Cümleten hayırlı sabahlar dilerim.
Günaydın.
Günaydın.
Oğlum lan bu ne hal? Veysi, normalde ben sana mahallenin delisi muamelesi yapıp seni görmezden gelip işime devam ederdim. Fakat kızımın kocası olduğundan kelli mecburen sormak durumundayım. Lan bu hareketler, haller, kıyafetler nedir? Ha? Bu ne kılık? Bu ne haller oğlum? Her gün yeni yeni icatlar çıkarıyorsun. Deli deli hareketler de bulunuyorsun. Ne yapıyorsun oğlum? Neden sen benim kızımın gururunu rencide ediyorsun? Ya rezil ediyorsun benim kızımı mahalleye.
Hacer, sen benim yanımda benim oğlanı mı azarlıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen benim oğlumla bu şekilde konuşamazsın ya. Onunla konuşursan ben konuşurum. Gel oğlum. Ne lan bu zibidi gibi hareketler? Ha?
Bu benim iş kıyafetim anneciğim.
İş kıyafetimi bana bak, şunların ağzına laf verip durma ha.
Oğlum hayırdır? Ne işine girdin sen acaba? Sormalara korkuyorum. Sirkte mi çalışmaya başladın? Aslanlara çember mi tutuyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Ha ha ha. Martı gibi güldüm, kusura bakmayın. Hayır anneciğim. Takside beni Sultanahmet bölgesine verdiler. Ben de oradaki turistlerin ilgisini çekmek için kendime böyle nostaljik bir Yeşilçam şeysi yaptım. Hadi bana müsaade o zaman. Veysi kaçar.
Güle güle Veysi.
Turistlere ha? Sorarım ben sana o turistleri, dikkat et.
Bunlara takılma gülüm. Sen kendine ve karnındaki çocuğumuza iyi bak balım.
Hadi Veysi, hadi oğlum, hadi. Hadi işine gücüne Allah selamet versin hadi.
Hadi Allah'ım.
Sen şunları yapma.
Güzelcim.
Hadi hızlıca terk et mahalleyi.
Güle güle Veysi, hadi yavrum, hadi.
Hadi git. Git şuna bak ya.